Artık dünyanın en zengin ikinci insanı Elon Musk deyince konunun ne olduğunu hepimiz merak eder olduk. Bir gelişme daha var onunla ilgili. Elon Musk'ın kurucusu olduğu SpaceX firması uydudan yüksek hızda internet erişimi sağlayan Starlink'in Türkiye'de de kullanılması için resmi başvuruda bulundu. Talep pazartesi günü sektör temsilcileriyle değerlendirilecek.
Of surviving, yeah.
Önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la New York'ta bir araya geldi. O temas sonrası vakit kaybetmeden düğmeye bastı. SpaceX şirketinin kurucusu Elon Musk, Starlink uydularıyla Türkiye'de faaliyette bulunmak için resmi başvuruyu yaptı.
Separated, I take care of him mostly.
Gelişmeyi Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan duyurdu. Talep, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nda ele alındı. SpaceX yetkililerinin de katıldığı toplantıdan 25 Eylül Pazartesi günü haberleşme sektörü ve kamuoyu görüşlerini alma kararı çıktı. Starlink'in amacı SpaceX'in dünyada hızı düşük veya yetersiz hizmet alan bölgelere internet hizmeti götürmek. Şu anda uzayda 4519 Starlink uydusu bulunuyor. Musk'ın hedefi ise dünya yörüngesine 12.000 uyduluk ağ kurmak.